Uhud'un üzerinden iki yıl geçecek, Hendek'tedir. Hendek de zor bir savaştır. on iki bin kişiyle gelmiştir o Hizip Ahzab orduları. Selman-ı Farisi'nin görüşünü kabul etmiş Efendimiz, hendekler kazmıştır. Ölçülerini vermiştim geçen derste. Ama nasıl olmuşsa Hendek'in dar bir yerinden Amr İbni Vud isimli bin savaşçıya bedel lakaplı bölgenin en tanınmış savaşçılarından bir tanesi atıyla birlikte Hendek'in içine giriyor. Ve başlıyor Müslümanlara tehditler savurmaya. Ey Müslümanlar diyor, ben bin savaşçıya bedel Amr'ım. Haydi içinizden biri çıksın benim karşıma gelsin. Müslümanlarda ses yok, tanıyan biliyor Amr'ı. Tek bir el havada, o el Ali'nin eli. Kaldırıyor, ben ya Resulallah diyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam iclis ya Ali innehu Amr diyor. Otur ey Ali, o Amr'dır diyor. Ali oturuyor. Amr bir daha rakip istiyor. Korktunuz mu diyor. Hani siz ölünce cennete gidiyordunuz. Biz ölünce cehenneme gidiyorduk. Hadi çıksın içinizden bir yiğit beni cehenneme göndersin, kendi cennete gitsin. Yine tek bir el havada, Ali'nin eli. Efendimiz ikinci kez oturtturuyor. Amr bir daha rakip istiyor. Ali bir daha elini kaldırıyor. İclis ya Ali diyor, Ali oturmuyor. Bazen emri dinlememek de edeptir. Ya Resulallah diyor, eğer o bin savaşçıya bedel lakaplı Amr İbni Vud'sa ben de anamın isimlendirmesiyle Haydar-ı Kerrar'ım. Bırak beni, ben gideyim. Efendimiz bakıyor ki Ali'yi durdurmak mümkün değil. Alıyor Ali'yi karşısına. O gün aleyhissalatü vesselam Efendimizin başında siyah bir sarık vardır. O siyah sarığı koyuyor Ali'nin başına. Sırtını sıvazlıyor Ali'yi, savaşın meydanına gönderiyor. Ve elleri açıyor orada, bir duası var Efendimizin. Ali nedir Allah Resulü'nün dünyasında, bu duasından öğreneceğiz. Allah'ım diyor, Hamza'yı gönderdim Uhud'un meydanına, Hamza gelmedi. Sen Ali'yi bana geri gönder. Ali gidiyor Amr İbni Vud'un karşısında. Amr'ın karşısına geçince o delikanlı, o yaşıyla, o cesaretiyle, o haliyle Amr'ın karşısına geçince Amr merak ediyor. Kimsin diyor sen? Ben Ali İbni Ebi Talib'im diyor. Amr bir sarsılıyor. Bedir'de duymuş adını, Uhud'da duymuş adını. Sen diyor git başkası gelsin. Baban benim iyi bir dostumdu. Sana kılıç kullanmak istemem diyor.
Hazreti Ali'nin sözü, bırak o lafları, baba maba işlemez burada. Benim sana söyleyeceğim kılıçtan başka bir şey değildir. Ama sana üç sözüm var. Ya şimdi iman et, dinde kardeşim ol. Ya şimdi çek git, benden emin ol. Ya da in atının üzerinden, atının üzerindenmiş, üzerindeymiş demek ki. Ya da in atının üzerinden beraberce savaşalım. Amr iniyor atından. Arapların bir geleneğidir. Karşı tarafı korkutmak için yapılır. İnerken de bir kılıç darbesiyle atının ayaklarına bir kılıç darbesi indiriyor. Atının ayaklarını kesiyor. Ali ondan korkar mı? Ali onlara zaten alışıktır. O halde savaşa başlarlar, o halde mücadele başlar. Toz duman birbirine karışır. Kim öldü kim kaldı belli değil. Ama bir aralık Ali o toz dumanının dışına çıkar. Müslümanlar nefeslerini tutmuş olan hadiseyi izliyorlar. Çıkar o toz dumanının dışına, oturur biraz bekler, bir daha girer. Girmesiyle tekbir sesinin duyulması bir olur. Anlar ki Müslümanlar Amr'ın işini bitirmiş. Efendimiz'e gelir o müjde, o hal. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin Ali'yi nasıl karşıladığını tahayyül edin bir. O sevinci, o mutluluğu nasıldır şöyle bir hayal edin. Soruyorlar Ali diyorlar, bir aralık çıktın sen savaştan, sonra bir daha girdin, ne oldu? Tam diyor öldürecektim, yüzüme bir tükürdü. O kadar sinirlendim ki eğer o anda son darbeyi vursaydım korkarım ki, korktum ki nefsimden dolayı onu yaptı, yapmış olayım. Nefsim için değil Allah için öldürmek için çıktım oradan dışarıya. Sinirlerimi yatıştırdım. Vurmam Allah içindir diye kendimi ikna ettim. Sonra içeriye girdim, işini bitirdim. İstikamet bu işte. Zaten öldüreceğim ha nefsim için ha Allah için. Yok öyle değil işte. Ali bir söz vermiş. İstikametine hiç gölge düşürmeyecek, o sözdedir. O sözün arkasındadır.